Gel.
Emrettiğiniz üzere şehrin her köşesini aradık. Lakin erzakları bulamadık efendim.
Galip Payidar'ın atölyesine de baktınız mı?
Evet, emrinizin üzerine orayı da aradık Sayın Delege. Lakin orada da bir şey bulamadık.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Nereye koymuş olabilirler bu kadar malı? Allah kahretsin. Bugün bu şehirde bana yaşattıkları her şeyin hesabını verecekler. Bugün oradaki o zavallı insancıklar bile yüzüme bakıp alay eder gibi güldüler. Benim karşıma ne kadar aciz olduklarını fark etmediler bile. O atölyeden eli boş dönmenin bedelini ödeyecekler. Aziz de Galip de o aptal oğlu da en ağır cezaya çarptırılacaklar.
Affedin efendim ama e, bir şey bulamadık. Elimizde delil olmazsa e, konuşmaları mümkün olmayacaktır.
Maksude Hanım'ı derhal tutuklayın. Derhal!
Emredersiniz efendim.
Pierre çığırından çıktı. Her yeri arıyor.
Biliyorum. O yüzden geldim.
Galip Bey'in orayı da aramışlar bugün.
Ne?
Bir şey bulamamışlar ki hala tutuklanmadık.
Amcam o malları saklamak zorunda. Pierre'le ilişkileri yerle bir oldu.
Görünen o ki erzaklar orada da güvende değil. Bir gece daha tutamayız. En geç yarın dağıtmamız lazım. Lakin o da sorun. Hadi diyelim erzakları aldık. Tek tek götürüp evlere bırakamayız. Her yer asker kaynıyor. Gizli saklı yapılacak iş değil bu.
O vakit biz de gizli saklı yapmayız. Fransızların gözünün önüne dağıtırız bu malı. Sen dediklerimi hemen yap yeter.
Bilseydim Dilruba ile Adem'i hiç evlendirmezdim.
Hasbinallah. Zorla evlendirdi. Şimdi de pişmanım diyor.
Ne oluyorsunuz?
Yok bir şey. Nereye?
Monsieur Pierre'le buluşmaya çalışacağım. Beni böyle kolay gözden çıkartamaz. Fransızlar için hala değerliyim.
Galip bir iki lokma bir şey ye. Bak hastalıktan yeni kalktın. Hadi Maksude'yi de çağıralım.
Maksude Hanım evde değil.
Ne demek evde değil? Nerede?
Bilmiyorum beyim.
Aa.
Nasıl?
Hayırlı akşamlar.
Maksude?
Maksude Hanım'la yolda karşılaştık. Daralmış biraz herhalde, hava almaya çıkmış. Ben de görünce eve kadar eşlik edeyim dedim.
Maksude, ne işin var senin sokaklarda tek başına gece gece?
Dinlenince belki biraz kendine gelir.
Hadi gel biz yatalım kızım. Çok teşekkürler.
Ne demek?
Kenan. Sağ ol.
Estağfurullah efendim, ne demek? İyi akşamlar.
Kenan'ın Maksude'ye olan alakasının farkındasınız değil mi?
Handan Hanım, siz benim kızımın hususi hayatıyla alakadar olacağınıza kendi kızınızı düşünün, olur mu?
Galip Bey'im! Galip Bey'im!
Ne var?
Galip Bey'im, Fransız askerleri geldi.
François. Sakin ol, sakin. Geç, sakin ol, sakin. François, nedir bu saatte?
Fransız hükümeti kararıyla tutuklama emri için geldik.
Hayır, kardeşim masum. O hiçbir şey yapmadı. Onu tutuklayamazsınız.
Dur abla.
Sakin olun madam. Galip Payidar'ı tutuklamak için gelmedik.
Ya?
Maksude Payidar. Tutuklanacaksınız.
Monsieur, lütfen kızım bir şey yapmadı. Onu götürmeyin, rica ediyorum.
Bu bir emir Galip Bey. Lütfen çekilin.
Onun yerine beni götürün. Lütfen, rica ediyorum.
Galip Bey, zorluk çıkarmayın.
François.
Hayır, hayır Maksude'yi bırakın. Kızımı bırak. <laughs> Bırak. Baba. Maksude masum.
Madam, ben de zorluk çıkarmayın.
Maksude.
Ben de geliyorum.
Ben de geliyorum Maksude, ben de.
Abla dur lütfen, lütfen bir kere olsun sözümü Baba.
Ben de geliyorum.
Yürü. Abla ben de geliyorum, seni yalnız bırakmam.
Maksude!
Nigar Hanım otur. Sakin olun ne olur. Ben size su getireyim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Adem çok üşüdüm ben, ne yapacağız?
Şu halimize bak. Paramızla bile istediğimiz yerde kalamıyoruz. Resmen sokakta kaldık.
E ne yapacağız? Bütün gece dışarıda kalacak halimiz yok ya.
Bilmiyorum Dilruba. Bilmiyorum.
Madem burada kalamıyoruz, bilet alalım gidelim.
Nereye?
Adana'ya, teyzenin yanına.
Biz Adana'da ne yapacağız Dilruba?
Düzen kurarız.
Sen benimle başka bir şehre gelmeye hazır mısın?
Karı koca değil miyiz biz?
Öyleyiz. Öyleyiz. Yani benimle her nereye olursa olsun. Geleceğini bilmek güzel ama biz buradan gidemeyiz. Yani ben hayatım boyunca çalışmadım Dilruba. Ne iş yaparım ben orada?
Bilmiyorum, buluruz bir şey. Öğrenirsin, yeniden başlarız.
Biz zaten yeniden başlıyoruz. Bak Aziz'le ortak oldum ben. Hı? Biraz daha sabret. Biraz daha sabret. Ben gider yarın Aziz'den paramızı isterim. Burada bir ev tutarız. Yeniden başlayacaksak burada başlarız.
Bu gece ne yapacağız peki? Dondum ben.
Aziz'e mi gitsek?
Olmaz, katiyen olmaz öyle bir şey.
Neden olmasın? Orası her şeyden önce benim öz amcamın evi.
Adem ısrar etme, olmaz.
Dilruba, sokakta kaldık. En azından bugün atlatalım. Yarın ben halledeceğim. Söz. Bir gece. Sadece bir gece. Hı? Ben halledeceğim.